Tonguç Dershane sunar.
Herkese merhabalar. 5. sınıf sosyal bilgiler 1. dönem 1. yazılı provasına başlıyoruz. Hazır mısın Tonguç evladım benim?
Hazır değilim hocam.
Hiç endişelenme Tonguç'um. Birazdan mükemmel bir yazılı provası hazırladık. Sana 100 aldıran bir video hazırladık. Öğrenci notlarımız var. Bak senin için çok güzel notlar hazırladık. Gördüğün gibi burada bu dönem işleyeceğimiz, bu yazılıda çıkacak olan konuların güzel bir özetini hazırladık. Buradan güzel güzel çalışacağız. Buradaki özetler üzerinden sana hap bilgiler vereceğiz.
Hapı yuttuk hocam.
Hayır, hapı falan yutmadın Tonguç'um. Hapı olumlu manada yutacaksın. Yani öğrendiğin bilgiler sayesinde onları hap gibi yutup sınavda da çok güzel yüzler alacaksın. Açık uçlu sorular çözeceğiz, klasik sorular çözeceğiz, çoktan seçmeli sorular çözeceğiz. Ve videomuzun sonunda sen mutlaka yazılı notlarından da güzel güzel derslerini tekrar etmen lazım. Burada da senin için süper notlar bekliyor. Şimdi o zaman arkamıza yaslanalım, emniyet kemerimizi bağlayalım ve yazılıda hocanın %100 soracağı yerleri de dikkatli bir şekilde dinleyelim. Ardından da inşallah yüzlerimizi alalım. Hadi bakalım videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, birinci dönem birinci yazılı konulara baktığımızda öncelikle olay ve çok boyutluluk diye bir kavram var. Bunun ne olduğunu bilelim. Burada rollerim, hak ve sorumluluklar, çocuk haklarına bakacağız. Ve aynı zamanda da diğer ünitemize de kültür ve medeniyette Mezopotamya medeniyetleri, Anadolu medeniyetlerine bakacağız. Anadolu medeniyetlerini hatırlarsan Tonguç'um Filhu diye kodlamıştık.
Filin hortumu vardı hocam.
Haklısın. Filin hortumu Hititlerdi. Hititler Anadolu'da gerçekten çok önemli başarılar elde etmişti. İşte Urartular Van'daydı. Lidyalılar parayı bulmuştu. İyonlar bilimsel gelişmeler yapmışlardı. Frigler de tarımda ilerlemişti. Bunları göreceğiz. Bir de burada da Babil, Asur ve Sümerlerden oluşan Basurlar vardı. Basurları da göreceğiz. Onları da çok kolay bir şekilde öğreneceğiz. Şimdi bu konu zaten mintoş, çok kolay bir konu. Hemen geçmek istiyorum. Olay dediğimiz şey günlük hayatta karşılaştığımız, ilgimizi çeken her türlü duruma olay diyoruz. Çok boyutluluk ise olayların birden çok sebebinin ve sonucunun olması. Mesela şu anda diyelim ki biz bir yazılıya çalışıyoruz. Bu yazılıdan iyi bir not alırsak bunun birçok sebebi olacak. Çalışmamız, gayret göstermemiz, yazılı notlarından çalışmamız, Dinamo'dan yazılı provaları çözmemiz, videoyu izlememiz, okuldaki öğretmenlerimizi dinlememiz, birçok sebebi var. Sonucu da güzel olacak. Ailemiz hoşuna gidecek, öğretmenimizin hoşuna gidecek, bizim hoşumuza gidecek. Bunlar güzel şeyler. Şimdi başka örneklere bakalım. Trafik kazasının, bak ne kadar kötü bir örnek vermişler. Sebebinin ve sonucunun birden çok olması. Orman yangınlarının birden çok sebep ve sonucunun olması, Allah korusun diyoruz ve rollerim konusuna geçiyoruz. Senin rolün nedir Tonguç'un bu hayatta?
Benim rolüm başrol.
Evet, dizilerdeki başrol jön rolündesin, gerçekten tebrik ediyorum. Hayır, senin rolün öğrencilik. Esasında temelinde okulda bir öğrencisin, ailede bir çocuksun ve mahallede de bir arkadaşsın. Kişinin gruplar içindeki yerlerine rol deniyor. Yani sen aile grubunda bir çocuksun. Okulda bir gruptur, orada bir öğrencisin. Arkadaş gruplarının içerisinde ise bir arkadaşsın.
Ve buna bağlı olarak, bu rolüne bağlı olarak senin belli hakların, yani sana verilmiş belli güzellikler var ve belli sorumlulukların, yani belli ödevlerin var. Mesela diyelim ki öğrenci olduğun için teneffüse çıkma hakkın var, oyun oynama hakkın var, ders dinleme hakkın var, okulda eğitim alma hakkın var. Bunlar senin hakların, bunlar güzel şeyler. Ama öğrenci rolünde olduğun için senin belli ödevlerin var. Okul ödevlerini yapmalısın, okuldaki öğretmenlerini dinlemelisin, okul sıralarını korumalısın. Yani bazı görevlerin de var. Yasal veya toplumsal olarak bireylere tanınan yetki ve kazançlara hak diyoruz. Bireylerin rolleri gereğince, mesela sen öğrencisin, bu rolün gereğince üzerine düşen görevlere, ödevlere de sorumluluk diyoruz. Sorumluluklarımızı yapıyor muyuz Tonguç'um?
Evet hocam.
Harikasın, tebrik ederim. Şimdi bakalım çocuk haklarına. Dünyada çocuk hakları 20 Kasım gününde kutlanır. Dünya çocuk haklarının korunması ve uygulanması için UNICEF çalışmalar yapar. Ülkemizde çocuk haklarından Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı sorumludur. Bizim belli başlı haklarımız var. Yaşam hakkımız var, eğitim hakkımız var, barınma hakkımız var ve oyun oynama hakkımız var.
Roblox, Brawl Stars hepsi hakkımız.
Harikasın. Esasında online oyunları kastetmiyoruz biz burada. Onlar birazcık sağlığa zarar verebiliyor. Sürekli oturduğumuz için göbeğimizi şişiriyor, gözlerimiz bozulabiliyor. Biz burada daha çok dışarıdaki oyunları kastediyoruz ama belli saatlerde, belli miktarlarda dersini çalışınca onlardan da oynayabilirsin. Şimdi uygarlıkları öğrenim konusuna geçmeden önce istersen bu işlediğimizle alakalı birkaç tane soru çözüp pekiştirelim. Demiş ki Tonguç sosyal bilgiler dersinde toplum kurallarına uyması gerektiğini ve yardımlaşmanın önemini öğrenmiş ve hayatını uygulamaya başlamıştır. Aferin Tonguç sana. Ayrıca 18 yaşına geldikten sonra oy kullanabileceğini de öğrenince çok mutlu olmuştur. Buna göre Tonguç sosyal bilgiler dersinin hangi konusu hakkında bilgi sahibi olmuştur?
Sosyal bilgiler dersinin zor olduğu hakkında bilgi sahibi olmuştur.
<laughs> Hayır evladım, ne zor olması, öyle bir şey yok. Sosyal bilgiler dersinin bize kazandırdıkları hakkında bilgi sahibi olmuştur. O zaman yazalım şöyle. Sosyal bilgiler dersinin bize kazandırdıkları hakkında bilgi sahibi. Yani bize ne kazandırıyor? Biz işte oy kullanabileceğimizi öğreniyoruz. Toplumsal yardımlaşmanın, dayanışmanın önemini ve gerekliliğini öğreniyoruz. Bize kazandırdıkları hakkında bilgi sahibi oldu diyelim şöyle. Çok güzel. Aferin Tonguç'a. Gelelim başka bir soruya. Mahallenin yeni yapılan çocuk parkını gören Ayşe kendisinin oynayacağı yeni bir oyun alanı olacağı için çok mutlu olmuş ve durumu heyecanla babasına anlatmıştır. Ayşe ve babasının konuştuklarını duyan babaannesi Selvi Hanım ise çok gürültü olacağından yakınmış ve uykularını uyuyamayacağı için üzülmüştür. Şimdi parkın açılmasının Ayşe'yi ve babaannesini farklı şekillerde etkilemiş olması olayların hangi özelliğinin kanıtıdır Tonguç'um?
Biri yaşlı biri çocuk çünkü.
Evet, biri tabii ki belli bir yetişkinlik seviyesinde gürültü olacağını düşünüyor. Yaşlı demeyelim de. Biri ise çocuk, aynı oyun oynamak istiyor. Dolayısıyla burada olayın çok boyutluluğu var. Yani bir olayın birden çok sebebi ve sonucu olabilir. Olayların Çok boyutluluğu şeklinde bu soruyu cevaplayabiliriz. Veya sen burada olayların birden çok sebebi ve sonucu vardır şeklinde de söyleyebilirsin. Gelelim buraya. Kişinin üzerine düşen görevleri yerine getirmesine ne denir?
Aferin dedi.
Aferin denir tabii. Üzerine düşen görevi yerine getirene aferin denir ama burada esasında söylenen şey sorumluluk. Yani bizim hatırlarsan sorumluluklarımız vardı, görevlerimiz, ödevlerimiz vardı, haklarımız vardı ve bunlar da bizim rollerimizden kaynaklıydı. Mesela diyelim ki ben bir öğretmenim. Benim rolüm burada öğretmenlik. Benim haklarım ne? Ders anlatabilirim. İşte diyelim ki burada çay içebilirim. Senden yardım isteyebilirim. Belli haklarım var ama aynı şekilde belli sorumluluklarım var. Dersi iyi anlatmalıyım. Dersin sonrasında size ödevler vermeliyim. Sizin yazılınızdan yüz alabileceğiniz taktikler vermeliyim. Benim sorumluluklarım da bunlar. Şimdi şuna bakalım. Ceren hafta içi her gün saat 8'de okuluna gider. Okulda hayatına katkısı olan birçok bilgi öğrenir. Öğretmenlerini derste aktif dinler ve ödevlerini düzenli yapar. Aferin Ceren'e. Buna göre Ceren hangi hakkından faydalanmaktadır?
Sürünme hakkından.
Niye sürünsün <laughs> evladım, Allah'ım yarabbim ya. Sürekli espri yapmaya çalışıyorsun Tonguç'um. Sürünmüyor. Yani sabah 8'de kalktı diye ödevlerini yaptı, niye sürünsün? Ceren hak olarak neyden faydalanıyor? Eğitim hakkından faydalanıyor. Eğitim alıyor yani. Eğitim hakkından faydalanıyor. Eğitim hakkı. Niye? Okuluna gidebiliyor. Okul hayatında birçok bilgi öğreniyor. Öğretmenlerini dinliyor. Bu onun hakkı. Eğitim hakkı olduğu gibi sorumlulukları da var. Okulda mesela derslerini dinlemesi lazım, ödevlerini yapması lazım, okul sıralarını, eşyalarını koruması gerekiyor Tonguç'um. Şimdi dünyada çocuk haklarının korunması ve uygulanması için kurulan uluslararası kuruluş hangisidir? Tabii ki de UNICEF'tir. UNICEF dünyadaki çocuklar için hakların korunması, onlara yardım edilmesi konusunda yardımcı olan bir kuruluş. Şimdi devam edelim. Burada diğer sorularımızı yine çözeceğiz ama şu ilk kaldığımız yerden uygarlıklardan, yani uygarlıkları öğreniyorum konusundan devam edelim birazcık. Çünkü kültür ve medeniyet konusundan da sorular gelecek. Şu ana kadar işlediğimiz yerlerden soru %100 gelecek. İnşallah bunları güzel bir şekilde anlamışsındır. Demek ki haklarımız var, sorumluluklarımız var. Bunları da söke söke alıyoruz. Görevlerimizi güzel güzel yapıyoruz. Şimdi önemli bir olayla başlayıp önemli bir olayla biten zaman dilimlerine çağ diyoruz. Çağ demek ki çok önemli bir şey. Mesela ilk çağ var, orta çağ var, yeni çağ var. Biz şu anda yakın çağın içerisindeyiz. Burada şunu bileceğiz. Yazının kullanılmasından önceki dönemlere tarih öncesi devirler. Yani yazı milattan önce 3200'de Sümerler tarafından icat ediliyor. Bak birazdan göreceğiz. Sümerler yazıyı icat ediyor. Onun öncesi tarih öncesi devirler. Çünkü bilmiyoruz, orada bir bilgi yok. Yani yazılı yok. Ama milattan önce 3200'den sonra yazının icat edilmesiyle işte ilk çağ başlıyor. Sonra orta çağ var, sonra yeni çağ var, yakın çağ diye devam ediyor. Şimdi milattan öncesi var, bir de milattan sonrası var. Milat sıfır oluyor. Hazreti İsa'nın doğuşu. Hazreti İsa'nın doğmasından önceki dönemler var, bir de sonraki dönemler var. Mesela biz şu anda milattan önce miyiz, sonra mıyız?
Sonra.
Harikasın. Bu kadar basit. Biz milattan sonrayız. Yazının icadı ise milattan önce olmuş. Şimdi milattan öncesinde veya sonrasında kurulmuş Mezopotamya'da ve Anadolu'da bazı medeniyetler var.
Mezopotamya nerede hocam?
Güzel bir soru sordum. Bak bununla alakalı hatta yanımızda haritalarımız vardı. Oradan göstermek şeyimiz düştü ama sıkıntı yok. Bak şimdi.
Burası Türkiye, tamam mı Tonguç'um? Şöyle dünya haritası dursun. Türkiye. Burası Anadolu. Anadolu'da biliyorsun İstanbul burası, Ankara burası, işte Hakkari burası, Adana'mız burası, Muğla'mız burası, güzel ülkemiz burada. Şimdi Anadolu burada. Anadolu'da çok güzel uygarlıklar kurulacak. Mesela bu bölgede İyonlar kurulacak. İşte Lidyalılar kurulacak Manisa ve çevresinde. Veyahut da Çorum ve çevresinde Hititler kurulacak. Van ve çevresinde Urartular kurulacak. Bunlar güzel uygarlıklarımız. Tamam, Anadolu'da kurulmuş. Fakat Anadolu'dan biraz aşağı indiğimizde Mezopotamya var. Şimdi Anadolu'dan aşağı inelim. Bak şimdi Anadolu burasıydı. Türkiye burası ya Tonguç'um. Aşağı indiğimizde Fırat ve Dicle nehirleri arasında Basra Körfezi'ne dökülen bu bölgede Mezopotamya denilen bir yer var. Hatta bunu şöyle daha net anlaman için şurada göstereyim. Şu dünya haritasından ziyade şöyle göstereyim. Bak şimdi. <clears throat> Şöyle nasıl yapalım? Şöyle Norveç'i çizelim, tamam mı? Şöyle Avrupa'yı çizelim. Şöyle İtalya'yı çizelim. Şöyle Yunanistan'ı çizelim. Şöyle Türkiye, Trakya Yarımadası'nı, Kırım'ı çizelim. Şöyle tamam, şöyle tamam. Biraz yamuk yumuk oluyor haritamız ama yine de benziyor. Şöyle Afrika'yı çizelim. Şöyle Arap Yarımadası, tamam. Hazar Denizi'ni çizelim. Tamam. Şimdi bak burası çok önemli. Şurada güzel yavru vatanımız Kıbrıs'ı çizelim. Öncelikle bak şimdi. Burası Türkiye, tamam. Burası Türkiye, yani Anadolu dediğimiz yer. Burası Karadeniz, burası Akdeniz. Şimdi diğer yerleri gösteriyorum günümüzdeki açısından. Burası Avrupa Tonguç'um, tamam mı? Burası Afrika. Burası da Asya kıtası, tamam mı? Şimdi burada bir nehir var. Fırat ve Dicle nehirleri bizim ülkemizden doğuyor. Fırat Nehri böyle geliyor, hop çıkıyor, hop denize dökülüyor. Dicle Nehri geliyor, hop dökülüyor. İşte bu Fırat ve Dicle nehirleri arasına biz Mezopotamya diyoruz. İki nehrin arasında olduğu için çok verimli bir arazi ve burada üç önemli uygarlık kuruluyor. Esasında birkaç tane daha vardı. Biz bu dersimizde üç tanesini öğreneceğiz. Sümerler, Asurlar, bir de Babiller. Bu üç uygarlık gerçekten dünya tarihini değiştiren uygarlıklar. Mesela Sümerler yazıyı buluyor. Bu Anadolu'da da uygarlıklar var. Onları da öğreneceğiz. İstersen gel başlayalım. Anadolu'dakileri Filhu diye kodlayacağız. Yani Frigler, İyonlar, Lidyalılar, Hititler, Urartular. Buradakileri de Basurlar diye kodlayabiliriz. Babil, Asur, Sümer. Şimdi öncelikle Mezopotamya medeniyetleriyle başlıyoruz. Demek ki Mezopotamya neresiymiş Tonguç evladım benim?
Fırat ve Dicle nehirleri arası.
Harikasın. O zaman buraya yazıyorum. Fırat ve Dicle nehirleri arası diye yazıyorum. Nehirleri arası. Tamam. Sümerlerle başlıyoruz. Sümerler çok çok önemli. Sümerlerle alakalı yazılımızda %100 trilyon soru gelecek Tonguç evladım. Yani soru gelmeme ihtimali yok. Buradan %100 soru gelecek. Biz hem yazılı notlarımıza bunu çok güzel detaylı anlattık. Hem Dinamo Soru Bankası yazılı provalarımıza hem de Soru Bankası'na da yazılı provaları var. Bak bunu da göstermek istiyorum. Şöyle hazır zamanı gelmişken artistliğimizi yapalım. Burada da bununla alakalı bak. Birinci dönem birinci yazılıda da yine Sümer'le alakalı sorular sorduk. Bak görüyor musun? Burada da aynı haritayı benzer bir şekilde çizdik. Kimler nedir diye sorduk. Şimdi gelelim buraya.
Sümerler birincisi ve en önemlisi çivi yazısını buluyor. Bak buna bir kere bir yıldız atıyoruz. Yani Sümerler yazıyı buluyor. Tarih devirlerini başlatıyor. Milattan önce 3200'de. Zigurat denilen tapınakları var. Bu tapınak sadece tapınak değil. Aynı zamanda depo olarak kullanıyorlar. Aynı zamanda rasathane yani gökyüzünü gözlemevi olarak kullanıyorlar. Çok değerli bir yer. Ay yıl esaslı takvim buluyorlar. Site adı verilen şehir devletlerinde yaşıyorlar. Patesi ya da Ensi denilen kralları var.
Krallarına patates mi diyorlar hocam?
Patates demiyorlar Tonguç'um, Patesi diyorlar. Kralların adı Patesi ya da Ensi. Ur, Uruk, Lagas gibi önemli kentleri de var. Burada demek ki bizim bilmemiz gereken yanına 3 yıldız koyduğum şeyler. 1. Çivi yazısı. 2. Zigurat. 3. Takvim. Bir de site denilen şehirleri bilmemiz yeterli. Babillere baktığımızda Babil kentte kuruluyorlar. Merkezi krallıkla yönetiliyorlar ve Hammurabi denilen bir kralları var. Adamın ismi Hamur ama kendisi gerçekten çamur. Yani inanılmaz sert, inanılmaz kızgın, inanılmaz gaddar bir adam. Kanunları inanılmaz sert. Yani böyle zihninde hamur gibi bir adam canlandır. Yumuşacık duruyor ama içi çok sert. Çok sert kanunlar uyguluyor. Sert kanunları var. Bir de Babil'in asma bahçeleri ve Babil Kulesi önemli. O zaman burada da Babil'in asma bahçelerine 3 yıldız atıyorum. Bir de Hamur abimize 3 tane yıldız atıyorum.
Hocam Hamur abiye niye Hamur abi diyorlar?
Çünkü çok fazla poğaça, açma ve kaşarlı börek yiyormuş. O yüzden ne bileyim evladım, adama Hamur abi demişler ama adı seni kandırmasın, gerçekten çok sinirli birisi. Asurlara baktığımızda burada dünyanın ilk kütüphanesi Ninova'yı bunlar kuruyorlar. Anadolu'ya yazıyı götürecekler. Nereden götürecekler? Sümerlerden öğrendikleri yazıyı Anadolu'ya götürecekler. Ve bu da önemli. Anadolu'ya yazıyı götürmelerini de sınavda sorabilirler sana Tonguç'um. Bir de Anadolu ile ticaret yapıyorlar. Kayseri Kültepe'de Karum adı verilen ticaret merkezleri kuruyorlar. Hatta aramızda şu anda bu videoyu izleyen Ankaralı öğrencilerimiz varsa Ankara'da Kavaklıdere'de bir Karum alışveriş merkezi vardır. Bu Ankara'da açılan ilk alışveriş merkezidir. Ben Ankara'da okumuştum. Diyordum ki ya Ankara'daki alışveriş merkezinin adını niye Karum koymuşlar? Yani garip garip isimler bulabilirlerken niye Karum gibi garip isim bulmuşlar dedim. Meğer o bölgede zamanında Asurlar milattan önce de gelip böyle ticaret merkezleri yapıyorlarmış. Yani dünyadaki ilk alışveriş merkezini esasında veya Anadolu'daki Asurlar kurdu diyebiliriz. O zaman Asurları öğrendik, Babilleri öğrendik, Sümerleri öğrendik. Buradan da %100 soru gelecek dedik. Geldik Anadolu medeniyetlerine. Buradakileri biz bir filimiz var. Şöyle filimizin öncelikle hortumunu çiziyorum Tonguç evladım sana. Şöyle hortumu ve bu filimizin adı Filhu. Filhu gerçekten çok tatlı bir fil. Fakat Filhu'da biz F'yi yani Frigleri, İ'yi yani İyonları, Lidyalıları yani L'yi, Hititleri yani H'yi, Urartuları yani U'yu unutmamamız lazım. Bize Anadolu uygarlıklarını sor zaman Filhu diye kodlayacağız. Şimdi bu uygarlıkların en büyüğü, filin en önemli kısmı hortumdur ya. İşte Anadolu medeniyetlerinin en önemlisi H ile başlıyor yani Hititler. Şimdi bunlar Hititler Hattuşaş'ı başkent yapıyorlar. Yani günümüzdeki Çorum.
Tavananna denen bir kraliçeleri var bak. Ana deyince aklına baba mı gelir, ana mı gelir?
Hocam ne saçma soru, anne geliyor.
Evet, gerçekten saçma sapan bir soru sordum. Ana deyince aklımıza anne gelir. İşte anne kraliçe olur, baba kral olur. İşte Tavananna da tavandaki ana yani kraliçe diye aklına tutabilirsin. Pankuş denilen meclis var. Bu mecliste danışa meclisi, krala kraliçeye yardım ediyorlar. Anal adı verilen yıllıkları var. Yani tanrılarına hesap vermek için bazı şeyleri bu anallara yazıyorlar. Bin tanrıylı diyorlar. Yani burada bir tanrıya değil binlerce tanrıya inanıyorlar.
Hocam nasıl yani, çarpılmışlar mı?
Çarpılmışlar mı bilmiyorum ama eskiden böyle Tonguç'um yani o zaman belki adamlar bu şekilde inanıyorlar ama sonradan tabii peygamberleri gördükleri zaman belki tek tanrıya inanacaklar. Ama o dönemde bin tanrılı var. Bu da önemli bak, buraya 3 yıldız hemen atıyorum. Tarihteki ilk yazılı anlaşma Kadeş Anlaşması'nı yapıyorlar. Mısırlarla kardeş oluyorlar. Kardeş kardeş Kadeş Anlaşması'nı yapıyorlar. O zaman Hititlerle alakalı gerçekten çok şey öğrendik. Tavananna, tavandaki anaları yani kraliçeleri. Pankuş denilen meclisleri var. Anal adı verilen yıllıklara yani yazı yazıp tanrılarına hesap veriyorlar. Bir sürü tanrıları var. O yüzden çarpılıyorlar diye düşünüyoruz ama çarpılmıyorlar. İlk yazılı anlaşmada Kadeş Anlaşması Mısır'la. Şimdi Hititlerden sonra Hititlerden %100 sınavda geleceği için buraya mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Yazılı Hititler %100 sorulur. Geldik Lidyalılara. Lidyalılar parayı buluyorlar. Gerçekten çok farklı bir millet.
Parayı bulunca şımarmışlar mı hocam?
Bilmiyorum. Şımardılar mı şımardılar mı bilmiyorum ama şımarmadılar mı bilmiyorum ama gerçekten parayı buluyorlar. Parayı bulmalarının sebebi şu. Zengin oluyorlar manası değil. İnsanlar eskiden alışveriş yaparlarken mesela diyelim ki ben çay almak istiyorum ya. Adamdan çay alıyorum, adama kalem veriyorum. Tamam mı? Sonra bu çayı içiyorum. Bu sefer diyelim ki örnek veriyorum telefon almak istiyorsam bu sefer 3 tane kalem veriyorum. Tabii o zamanlar <laughs> telefon yok da. Neyse yani değiş tokuş yöntem var. Ama Lidyalıların bulunduğu yerde kral yolu denilen bir şey var. Kral yolu. Kral yolu bir ticaret yolu. Şimdi sen ticaret yapıyorsun ama akşama kadar telefon ver, çay al, çay ver, domates al, patates ver, soğan al, soğanı ver, pırasa al. Böyle olmaz diyorlar. Biz en iyisi parayı bulalım diyorlar ve dünyadaki ilk defa parayı Lidyalılar icat ediyor. Bunun da sebebi kral yoluna ticaret yapmaları. İyonlara baktığımızda iyon deyince esas hani fende vardır ya elektronlar, iyonlar. İşte iyon da böyle fenle alakalı, bilimle alakalı bir millet. Kolonicilik yapacaklar yani böyle küçük küçük ticari yerler kuracaklar ama Efes, Selçuk'taki Efes, Milet, Foça, İzmir önemli şehir devletleri. Bak bu dönemde İyonlar döneminde bilim çok önemli. İyonların birinci kelimesi bilim, Lidyalıların para dedik. Burada İyonlar döneminde tarihin babası Herodot, tıbbın babası Hipokrat, işte matematiğin babası Pisagor gibi çok değerli, Diyojen gibi çok değerli bilim insanları yetişiyor.
Tıbbın babası Hipokrat mı hocam?
Evet Tonguç'um söyledim ya işte tıbbın babası Hipokrat, tarihin babası Herodot dedim.
Tıbbın annesi kim?
Tonguç'um gerçekten çok kaliteli, çok güzel espriler yapıyorsun. Tebrik ediyorum seni. Tıbbın annesi kim bilmiyorum ama şu kesin ki Hipokrat, Herodot, Pisagor tıptaki çok değerli insanlar. İyonlardaki önemli bilim insanları ve özgür düşünce var. Yani bir yerde özgür düşünce varsa bak bu da sınavda çıkabilir. Özgür düşünce varsa bilimsel faaliyetlerde gelişme yaşanır.
Urartulara baktığımızda başkentleri Tuşpa yani günümüzdeki Van, su kanalları kuruyorlar. Kaleler, barajlar inşa ediyorlar ve Van çevresinde gerçekten çok değerli eserler veriyorlar. Friglere baktığımızda bu adamların en önemli özelliği tarım. Tarım, tarım, tarım diyorlar. Bunların Kibele denen bir tanrısı var. Tarıma çok önem verdikleri. Ve aynı zamanda Gordion'u başkent yapıyorlar. Kralları Midas, kepçe kulaklı olduğu için dalga geçiyorlar krallarıyla. Fibula denilen çengelli iğne ve Tapates denilen kilimleri meşhur. Bak burada hatırlarsan şurada Sümerler'de Patesi diye bir kral vardı. Bunlarda da Tapates diye bir kilim var. Sakın onları patatesle karıştırma Tonguç'um. Tarımda, madencilikte, dokumacılıkta geçim kaynakları. Frigler tarıma o kadar önem veriyor ki eğer tarım için kullanılan bir aleti kırarsan cezan ölüm yani. İnanılmaz önem veriyorlar Frigler. Şimdi hızlı hızlı anlattık. Şimdi güzel güzel sorularımızı çözelim, konuyu pekiştirelim. Sizler mutlaka bu yazılı notlarının benzerini istiyorsanız birinci dönem yazılı notlarımızı hem birinci yazılı için hem de ikinci yazılı için notlar bulunduğunu unutmayın arkadaşlar diyorum ve hemen kültür ve medeniyetle alakalı sorulara geçiyorum Tonguç'um. Şimdi demiş ki Mezopotamya medeniyetlerinden olan bu uygarlık, Mezopotamya medeniyetleri kimdi? Sümerler, Asurlar, Babillerdi. Ziggurat adı verilen tapınakları yapmışlar. Ve bu tapınakları rasathane yani gözleme olarak da kullanarak yıldızları ve gezegenleri izlemişlerdir. Böylece astronomi biliminin gelişmesine de katkı sağlamış ve ay yılı esaslı takvim yapmışlardı. Bak takvim buluyorlar. Ziguratları var. Ayrıca bu medeniyet çivi yazısını da bulmuş. Yazıyı buluyorlar ve tarihi devirlerin başlamasına katkı sağlamıştır. Yazıyı kimler bulmuştur Tonguç evladım benim?
Sümerler.
Harikasın. O zaman yazıyorum buraya. Sümerler. Harikasın. Geldik MEB örnek yazılı sorusu benzeri. Mezopotamya medeniyetleri hangileridir demiş. Şimdi hatırlarsan şöyle bir harita çizmek istiyorum. Bu hem Anadolu medeniyetlerini hem de Mezopotamya medeniyetlerini yazmak istiyorum. Çünkü bunlar önemli. Şöyle Anadolu'yu çizelim. Antalya'mızı çizelim. Karadeniz'imizi çizelim şöyle. Hatay'ımızı çizelim. Hakkari'mizi çizelim. Burası Anadolu. Anadolu'dan sonra şöyle aşağı indiğimiz zaman da Basra Körfezi'ne dokunan böyle giden Fırat ve Dicle nehirleri arasında Mezopotamya vardı. Şimdi medeniyetlerde Mezopotamya medeniyetlerini nasıl kodlamıştık? Babiller, tamam mı? Ondan sonra Babil, Asur ve Sümer demiştik. Babil, Asur, Sümer. Bunları biliyoruz. Anadolu medeniyetlerini sormadı bize. Mezopotamya medeniyetlerini sordu. O yüzden ben sadece Babil, Asur, Sümer yazıyorum. Ama Anadolu medeniyetlerini sorsaydı da hemen Filhu diye kodlayacaktık. Filhu kimdi? Birincisi Frigler, tarımcı. İkincisi İyonlar, özgür düşünceyle bilim yapanlar. Üçüncüsü Lidyalılar, ticaretle parayı bulanlar. Dördüncüsü Hittitler. Hittitler, çok T ile yazdım ama neyse. Bunlar da Mısırlarla Kadeş Anlaşması yapmıştı. Bir de sulama kanalları yapan Urartular Van'da. Tamam. Şimdi geldik buraya. Yani bu soruda biz sadece burayı yazmamız lazımdı ama ben biraz artistik yaptım. Hepsini yazdım.
Siz de her şeyi bilince yazıyorsunuz hocam.
Evet, benim amacım öğretmek şu anda. Yani öyle değil mi Tonguç? Geldik buraya. Çorum'daki, daha doğrusu Çorum'un Hatuşaş bölgesinde kurulmuşlardır. Hatuşaş bölgesi. Acaba kim?
Anal adı verilen yıllıkları sayesinde ilk objektif tarih yazıcılığını başlatmışlardır. Niye objektif? Çünkü burada tanrılarına hesap vermek için yazıyorlardı. Mesela sen Allah'a asla yalan söyleyemeyeceğini bilirsin. Çünkü Allah her şeyi görüyor. Şimdi bunlar da tanrılarının her şeyi gördüğünü, her şeyi yarattığını bildikleri için tanrılarına bir hesap vermek için anal yazdıkları zaman yalan söyleme ihtimallerinin çok az olduğunu düşünüyoruz ve bunların doğru olduğuna inanıyoruz biz. Tavananna adı verilen kraliçelerinin varlığı kadınların da siyasi hayatta etkin olduğunu kanıtlar. Bak, ana kraliçeydi, baba kraldı. Dolayısıyla Tavananna da tavandaki ana yani kraliçeydi. Ayrıca tarihteki ilk yazılı anlaşma olan Kadeş Anlaşması'nı da bu uygarlık Mısırlarla imzalıyor. Mısırlarla kardeş olmayacak. Kardeş kardeş anlaşmışlardı. Kimdi bu uygarlık Tonguç evladım benim?
Anadolu uygarlıklarından biri hocam.
Evet, zaten öyle diyor. Hangisi Anadolu medeniyeti hangisidir diyor. Unuttun ama önemli değil. Hititler. Zaten yazılıdan bu provadan sonra güzel güzel yazılı notlarından çalıştığında, Zoru Bankası'ndan veyahut da Dinamo'dan çalıştığında güzelce öğrenmiş olacaksın. Hititler tarihteki ilk anlaşma olan Kadeş'i yapıyor. Tavananna denilen kraliçeler var. Hatta Pankuş meclisleri de vardı. Anal adını verdikleri yıllıkları var ve Hattuşaş'ta kuruluyorlar. Geldik benzer bir soruya, MEB örnek yazılı sorusu benzerinde. Demiş ki Hititler Suriye bölgesinin hakimiyeti için Mısır'la 16 yıl süren bir savaş sonrasında tarihteki ilk yazılı anlaşmayı yapmışlardır. Aa, az önce burada söylemiş zaten bir önceki soruda. Tarihteki ilk yazılı anlaşmayı Kadeş Anlaşması'nı Hititler yaptıysa o zaman Hititlerin yaptığı anlaşmanın adı Kadeş Anlaşması. Anlaştığın zaman barış oluyor. Kardeş kardeş yaşıyorsun. Oradan da aklını tutabilirsin. Kadeş Antlaşması. Geldik buraya. Aşağıdakilerden hangileri sosyal bilgiler dersinin bize sağladığı katkılar arasında yer alır diyor. Bakalım. Geçmişimizi öğrenmemize ve ulusal bilincimizin artmasına katkı sağlar. Bu doğru mu Tonguç'um?
Doğru hocam.
Doğru. O zaman bir var. Yaşadığımız çevredeki coğrafi olayları öğrenmemize katkı sağlar. Bu da doğru. Milli egemenlik yani ülkeyi halkın yönetmesi ve bağımsızlık kavramları hakkında bilgi sahibi olmamızı sağlar. Bağımsızlığımız yani bayrağımız, sınırlarımız, ordumuz bunların her biri milli bağımsızlığımızla alakalıydı. Hepsi doğru. 1, 2, 3 sosyal bilgiler dersinin bize sağladığı katkılar arasındadır. Geldik başka bir soruya. Aşağıdakilerden hangisi öğrenci olarak sorumluluklarımızdandır diyor. 1. Doktora gitmek demiş. Bu sence sorumluluğumuz mu?
Bilemedim hocam.
Yani bilemedim demene gerek yok. Sorumluluğun değil. Hasta değilsen gitmezsin. Askere gitmek de sorumluluğun değil. Askerlik 18 yaşını doldurmuş erkekler için geçerli. Vergi ödemek de sorumluluğun değil. Para kazanmıyorsun şu anda. Ama okul kurallarına uymak senin bir öğrenci olarak tabii ki en önemli sorumluluğun. Geldik başka bir soruya. Buna göre Tongül Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde medeniyetlerinden hangilerine ait eserlere rastlamıştır diyor. Ha, burada eserler var. Bu eserlerden hangileri diyor. Bakalım. Yaz tatilinde ailesiyle birlikte Ankara'daki dayısının yanına gelen Tongül.
Aferin Tongül.
Aferin Tongül'e. Şurayı da şöyle birazcık yaklaştıralım. Tamam. Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ni gezmiş ve çok beğenmiştir. Beğendi.
Tongül Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ni gezdiyse Anadolu'daki medeniyetleri bilmesi lazım. Anadolu medeniyetleri nasıl kodlamıştık Tonguç'um?
Filhu diye.
Harikasın. Fil, Hu diye kodlamıştık. Filhu'nun F'si Friglerdi, İ'si İyonlardı, L'si Lidyalılardı, H'si Hititlerdi, U'su Urartulardı. Hititler var, Sümerler yok. Urartular var, Frigler var. Dolayısıyla 1, 3, 4 yani cevabımız Ceyhan seçeneği Tonguç evladım benim. Evet, mükemmel bir şekilde, detaylı bir şekilde ve aynı zamanda aktif bir şekilde, hızlı bir şekilde yazılı programımızı bitirdik. Şimdi senin yapman gereken mutlaka mutlaka 5. sınıf yazılı notlarını alıyorsun Tonguç'um. Burada çünkü senin için sosyal bilgilerde çok güzel notlar hazırladık. Hatta şöyle göstereyim sayfalarıyla. Birincisi bak burada sayfa kaçtan başlıyoruz? Birinci dönem birinci yazılı. Sayfa 74'ten başlıyor. Burada kavramları veriyoruz. Sonra sosyal bilgiler dersinin bize öğrendiklerini gösteriyor. Sonra haklarımız ve sorumluluklarımız var. Anadolu uygarlıkları var. Anadolu uygarlıklarında burada Hititler, Frigler, İyonlar, Urartular, Lidyalıları güzelce anlattık. Sonra Mezopotamya uygarlıklarını anlattık. Yani Babilleri, Asurları ve Sümerleri. Bunların haritadaki yerlerini gösterdik. Zigurat'ın resmini çizdik. Ve bunların kazanımlarda nasıl sorulduğunu gösterdik. Dolayısıyla bunlara mutlaka çalışıyorsun. Bunlar birinci yazılı konuları. Aynı zamanda Soru Bankası olan arkadaşlar, Soru Bankası'nda bu konuyla alakalı çok güzel testlerimiz var. Bu testleri çözüyorlar. Bak hatta sayfasını da göstereyim. Sayfa 198'den başlıyor. Bu testleri güzel güzel çözüyorlar ve bunların sonunda birinci dönem birinci yazılı var. Sayfa 207'ye kadar. Bunları da çözüyorlar. Takıldıkları sorular olursa da karekodu okutarak öğretmenlerinden güzel bir şekilde bu soruların çözümünü izleyebiliyorlar. Dinamo Soru Bankası olan arkadaşlar da en baştan başlıyoruz burada da yine. Hak ve sorumluluklarımıza başlıyoruz. Sosyal bilgiler dersinden öğrendiklerimiz. Burada ekstra dijital sorularımız da var. Biliyorsun bizim kitaplarımız fijital. Yani hem soruları kitaptan fiziki olarak çözebilirsin hem de telefonundan, tabletinden dijital bir şekilde çözebilirsin.
Dijital olması çok güzel hocam.
Kesinlikle çok güzel bir özellik. Yani Tonguç kitaplarına ayrı özel bir özellik yani. Hem fiziksel hem de dijital çözebiliyorsun. Dolayısıyla burada ekstra dijital sorular da var. Bunları güzel güzel çözüyorsun. Ardından da burada yazılıya hazırlanalım kısmı var. Bunları da bitiriyorsun Tonguç'um. Uygarlıkları öğreniyorum kısmında da yine az önce öğrendiğimiz filhu yani Frigler, İyonlar, Lidyalılar, Hititler, Urartuları güzel güzel pekiştirdiğinde inşallah süper notlar alacaksın. Hadi bakalım o zaman yazılıda hepinize başarılar diliyoruz arkadaşlar. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın.
Tonguç Dershane sundu.